Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım ve yine evdeyim tabii ki. Bugün sizinle çok zamandır ertelediğim parfüm koleksiyonu videomu çekmeye karar verdim. Amacım hiç sizi böyle mağazalara falan yönlendirmek değil. Hepsini işte bugün bütün gün alternatif sitelerden araştırarak, linkler hazırlayarak size sunacağım. Çünkü her sitede böyle farklı fiyatlar olabiliyor. Orijinal mi değil mi? İşte ben kefil olmuş oluyorum falan. Biraz daha böyle garanti sitelerden bir tık daha emin olabildiğim. Hani en azından Trendyol linki verebilirim ki daha önce çok fazla Trendyol linki vermedim. Beni Instagram'da takip ediyorsanız bugüne kadar galiba 3 veya 4 kere Trendyol linki verdim. Ama hani bunların hepsini toptan böyle bakabilmeniz için yazdığınızda hepsinin çıkabileceği tek site orası şu anda. O yüzden size bu videonun sonunda Instagram'dan bir link bırakacağım. Buranın altına da bırakırım. İlginizi çeken bir parfüm olursa oradan bir bakabilirsiniz. Ben çok parfüm manyağı bir insanım ve böyle bugüne kadar belki de çok büyük markaların çıkardığı tüm parfümleri denemiş olabilirim. Kullanmış olabilirim ve tüm deneyimlerime dayanarak burada bu videoyu çekeceğim. Tabii hepsi yok şu anda ama size hazırlayacağım linklerde gerçekten %100 kefil olduğum ve bayılacağınız parfümleri de ekleyeceğim. Burada olmayanları da yani. Yavaş yavaş başlayayım anlatmaya. Çünkü burada bayağı birkaç tane var. 2, 4, 10, 12, 14. Yani 20'ye yakın 20 tane falan parfüm var. Hepsinin size içinde neler olduğunu da söyleyeceğim. Ama zaten benim tarzımı anlayacaksınız. Ben birazcık daha amber, böyle misk seviyorum. Biraz daha böyle bir tık vanilyaya kaçan parfümler seviyorum. Baharatlı da var aralarında. Çok çiçeksiler de var. Gerçekten bir parfümüm olsun ama olsun ve ben bunu böyle ömürlük kullanayım diyebileceğiniz parfümleri de söyleyeceğim. Şimdi ilk parfümle başlayalım. İlk parfümümüz Marc Jacobs. Bu parfümlerin isminin çoğunu okumayacağım rezil olmamak için. Çünkü benimle dalga geçersiniz diye bazılarından çok emin değilim. Ama hepsinin ismini bırakacağım. O yüzden sıkıntı yok. Gerçekten inanılmaz bir parfüm. Şöyle çanta şeklinde. Ben tabii artık bunu mahvetmişim. Hayatımın gerçekten bir dönemini hatırlatıyor bu parfüm. Bu parfümün içinde ne varmış söyleyeyim size. Tabii ki amber var. Meyveli, çiçekli, amberli yazmışım. Kalıcılığı benim için 10 üzerinden 9. Gerçekten sizi böyle diğer parfümlerden biraz daha sıyıracak bir koku. Burada diğer parfümlere çok benzer. Birbirlerine çok benzer kokular. Az önce ışığım kapandı. Şu anda ışık nasıl bilmiyorum ama ben devam edeceğim. Diğerleriyle aynı diyebileceğim, yani böyle ufak tefek genellikle benzerlikleri olan ve sizi diğerlerinden çok da ayırmayacak parfümler de var. Onlardan da bahsedeceğim ama bu gerçekten daha önce kokladığınız hiçbir şeye benzemiyor. O yüzden bunu tavsiye edebilirim. Kalıcılığı gerçekten çok fazla. O yüzden bir denemenizde, bir koklamanızda fayda var. İkinci parfüme geliyorum. İkinci parfümüm Portrait of a Lady. Bu benim ikinci şişem bu arada. Bu parfüm bir yerde arkadaşım masaya geldiğinde ne kokuyor burası falan deyip ismini öğrendiğim bir parfüm. Bunu Beymen'den aldım. Beymen'lerde satılıyor. İçinde sakız, tarçın, sandal ağacı ve gül varmış. Başka ne varmış? Yok, o değil. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Ben çok takıntılı olduğum için yemem içmem paramdan kısıp parfüm alabilirim. Hani herkesin de tabii tarzı farklı. Ben de mesela bu parfüm için çok şey yakabilirim yani. <laughs> Gemi yakabilirim, öyle söyleyeyim. Çok ağır bir koku. Biraz arabik bir koku. Ama yeryüzünde sadece iki parfümle yaşamam gerekseydi eğer biri bu olurdu. İkincisini de daha sonrasında söyleyeceğim ama bakın nasıl bir şey biliyor musunuz?
Bir yerden geçiyorsunuz ya mesela. Bir kere geçtiğinizde o oda kokuyor ve mesela birinin koluna dokunduğunuzda o kişinin kolu da kokuyor. Elinize sıkmadığınız halde. Çok enteresan bir şey. Gerçekten inanılmaz bir kalıcılığı var. Bunun kalıcılığını 10'da 10 veriyorum. Bunun linkini bulabilir miyim bilmiyorum ama bulursam mutlaka bunu da ekleyeceğim. Eğer bulamazsam Beymen'e yazabilirsiniz. Beymen'in web sitesinde bulabilirsiniz. Bunu bir numaraya yerleştirin lütfen kafanızda. En favori parfümlerimden. Bu da Delina. Bu bunun şişeyi değil mi kapağı? Bu da Delina. Şöyle bir şişesi var. Delina benim çok yeni tanıştığım bir parfüm. Bunun ikinci şişesini almaya gittiğimde kokladım. İlk ya almayayım şimdi çok para verdim zaten parfüme falan deyip eve dönmüştüm. Daha sonra Ahmet bunu bana hediye olarak aldı. Ama mutlaka ikinci şişesine geçeceğime eminim. Yani hani bazı parfümler vardır bitmesin diye sıkmazsın ya. Onlardan bir tanesi benim için. Böyle günlük sıkmaya çok müsait bir koku. Ama günlük sıkamıyorsun çünkü için gidiyor yani. Bunun içerisinde Hindistan cevizi var en baskın. Hindistan cevizi, Türk gülü, esansı, Haiti Blue otu, tütsü, sedir ağacı, vanilya ve misk. En baskınları Hindistan cevizi ve vanilya bir kere. Ama o kadar soft ve o kadar böyle yaz ki kokusu. Yani böyle hani insanın böyle kendi temiz kokusu, böyle temiz bir koku <laughs> gerçekten. Ne kadar övebilirim daha bilmiyorum. Ama bildiğiniz temiz kokulardan değil. Yani sizin gerçekten orada burada elinize aldığınız herhangi bir temiz kokan bir parfümle eşdeğer değil. Gerçekten çok enteresan güzel bir kokusu var. İlk sıktığımda Sena ileydik hatta Beymen'de. Böyle nevrim döndü. İnanamamıştım gerçekten güzelliğine. Bunun mumu da varmış. Bunun kalıcılığına da 10'da 10 veriyorum. Bir önceki Portrait of a Lady ile bunun kalıcılığı 10'da 10. Ondan emin olabilirsiniz. Gerçekten. Bu Delina giydiğiniz kıyafet yıkandıktan sonra da kokmaya devam ediyor. O kadar kalıcı. Başka bir parfüme geçiyorum. Bu parfüm ne yazık ki burada yok ve bunun linkini veremeyeceğim. Bu benim yaklaşık 4. şişem olduğu için bahsetmek zorundaymışım gibi hissettim. Yurt dışında yaşayan arkadaşınız varsa şimdi değil sakın. <laughs> Sakın şimdi değil ama ileride her şey düzeldiğinde yurt dışına giderseniz veya yurt dışından bir arkadaşınız gelirse Avrupa'dan, Amerika'da da var ama. Another Stories'den Sardonyx Fire parfümünü yine buraya bir yere bırakacağım. Lütfen ısrarla isteyin. Bunun içinde yine amber ve vanilya var. Vanilya ağır basıyor. Biraz daha ya baharatlı bir koku. Bir tık ağır ama o ağırlığını vanilya dolayısıyla çok böyle inanılmaz baskın hissetmiyorsunuz. Bunun kalıcılığına 8 veriyorum ama yine gerçekten düşük bir puan değil. Çünkü ben bunu stüdyoya gittiğimde sıktığımda kızlar deliye dönmüştü. Böyle arkamdan yürümeye başladılar falan. Sonra hepsine bir dahaki gidişimde almak zorunda kaldım. İşleri gitti, gerçekten çok beğendiler çünkü. Değer denemenize ve bunun aynı zamanda hem vücut spreyi hem el kremi hem vücut kremi hem mumu her şeyi var. Another Stories'e gidenlere de duyurmuş olayım. Şimdi size başka bir parfüm. Şöyle bir şişe. Bu şişenin üzerinde asla isim yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyor bu arada. Sadece şuraya bir yere bırakacağım yine ismini, cismini. Buradan bir bakın. Bu parfümü de Beymen'den aldım. Bu parfüm benim için çok şansa, böyle oradaki çalışanın bana sıkmasıyla avlandım keklik gibi. Tabii ki de. Hani bütün parfüm satanların bana oynaması yeterli zaten. Bu parfüm aslında böyle bir sanatçının böyle bir özgürlükçü düşünce tasarımı gibi bir şey.
This is not a blue bottle gibi bir şey yazıyor bunun altında. Aynen, aynen altında öyle yazıyor. Bunun içerisinde sarmaşık yaprağı, pembe biber, leylak, sandal ağacı, vanilya, beyaz misk varmış. Gerçekten bunu kokladığınızda aklınıza kesinlikle bir anı gelecek. Bakın %100. Ya böyle bir öğretmenim falan sıkıyordu ilkokulda falan. Ya ortaokulda bir öğretmenim sıkıyordu. Biri sıkıyordu bunu ve çünkü o kadar aklımda bir koku ki yani. Hiç sonradan öğrendiğim bir koku değil. Kesinlikle bildiğim bir koku çünkü. Bunun kalıcılığına kaç vermişim? Onda 9 vermişim. Çok mantıklı. Çünkü bu da çok kalıcı. Gerçekten çok kalıcı. Anneannem buna hasta oluyor ve bunu benden almak için her yolu denedi şu ana kadar. Ama anneanneme bile vermedim. Hassasım parfüm konusunda ki anneanneme çok parfüm verdim gerçekten. Bunu veremem. Şişesi falan da bu arada çok güzel, şöyle göstereyim, rengarenk. Şöyle. Beymen'e gittiğinizde bakmanız gereken parfümlerden bahsettim en azından. Sadece Beymen'e özel parfümler bunlar. Evet, bir tane daha favorim geliyor. Bunu aslında bilenler gerçekten bilir. Bilmeyenler bilmek ister. Öyle bir koku arkadaşlar. Bu Dilek geçiyor. Motor eğitimi aldı. Bu ne biliyor musunuz? Bu parfüm Bodrum. Bu parfüm Bodrum bence. Bodrum'u bir şişe yapsak bu yapardık. Bodrum'u ellerimde tutuyorum. Öyle bir şey. Tam bir yaz kokusu. Bunu kışın sıkanlar cezalandırılmalı ayrıca bence. Şaka yapıyorum. Kışın da sıkılabilir ama bu nasıl biliyor musunuz? Tam güneşlenmek için yattığınızda sürdüğünüz yağ kokusu vardır ya. Böyle bronzlaştırıcı yağ kokusu. Gerçekten o. İçinde ne varmış? Zaten baskın olanları da söyleyeceğim. Bergamot, amber, frezya çiçeği, Hindistan cevizi, vanilya, odunsu kaşmir demişim. Bir kere Hindistan cevizini açık açık alabiliyorsunuz, koklayabiliyorsunuz. Ya böyle o gerçekten o yağ ya bu. Böyle alıp sürmelik bir yağ kokusu var. %150 tavsiye ediyorum. Lütfen yaz başlamadan, şu fiyatlarda uçmadan şu parfüme bir bakın. Her yerde var bu arada bu da zaten. Ben yine eğer benden bakmak isterseniz linkini koyacağım bunun. Bunun da kalıcılığına 8-9 veririm onun üzerinden. Sırada benim yine 4. veya 3. şişesini bitirdiğim diğer bir parfümüm var. Bu da Chloe. Chloe genellikle zaten hep çok hafif parfümler yapıyor. Chloe'nin çoğu parfümüne bakabilirsiniz bu arada. Onları da kullandıklarımı da eklerim. Bu arada bunun sarısı da var. Sarı kurdelesi. Benimkisi pembe. Onu orada karıştırmayın. Bunun içerisinde manolya varmış, gül varmış, meşe varmış, sedir, amber demişim. Bunun kalıcılığını da ben 8-9 veririm. Çünkü kesinlikle kendini fark ettiren parfümlerden bir tanesi. Bu böyle şey. Kendinizi inanılmaz fresh, inanılmaz temiz hissediyorsunuz bu parfümle. Yani böyle ağır ağır kokmuyorsunuz. Gerçekten temiz kokuyorsunuz yani. Gerçekten temiz kokuyorsunuz bu parfümle. Bu arada size şey dedim ya, iki parfüm hakkım olsa biri bu olurdu diye. Portrait of a Lady. Diğeri ya Delina olurdu, kalıcılığı yüzünden beni çok götürür diye. Ya da hatırlayanlar var mı? Çünkü Amerika vlogumda bahsettim. Buna daha yeni tanıştım bu parfümle. Glossier'den aldım. İsmi Glossier You bu parfümün.
Her kokladığımda büyüleniyorum. Gerçekten. Her kokladığımda büyüleniyorum. Eğer bu parfümün Türkiye sınırları içerisinde muadili varsa, böyle kokan bir parfüm varsa bana söylemeyenle konuşmayacağım. O kadar deli oluyorum ki içerisinde misk var, amber var, pembe biber var demişim. Sadece New York'taki Glossier mağazasından cash alabiliyorsunuz. Kredi kartıyla da alamıyorsunuz ya da Amerika sınırlarında yaşayıp online sipariş etmeniz gerekiyor. Her şeye değer. Onun için her şeye değer. Eğer bir parfüm manyağıysanız gerçekten ne demek istediğimi anlayacaksınız. İnanılmaz bir şey. Buna 10'da 10 veriyorum ya. 10'da 10'la uğurluyorum seni. Gerçekten tebrikler. Tebrik ederim bunu yapanı da. Kalıcılığı yok. <laughs> O kadar övüp hiç kalıcı değil. Hiç kalıcı değil. Yani her yapıp şu parfüm biraz üstümüzde durmasını sağlayamamışlar. Arkadaşlar böyle fıs sıkıyorum. Hani bir daha gidemem Amerika'ya falan diye böyle gıdım gıdım sıkıyorum yemin ederim. Bitmesin diye. Kalmıyor yani asla üzerimde. Diğerleri gibi değil tabii. Yani maalesef kalmıyor. Keşke kalsa, her yerime boca ederim. Saç parfüm çıksın, saç parfümünü alırım. Mumunu alırım. Her şeyini alırım. Geldik Narciso'ya. Biraz tozlanmış. <laughs> Benim gerçekten muhtemelen ergenliğim bununla geçmiş olabilir. Yine bana çok değişik şeyler çağrıştıran bir parfüm. İnanılmaz güzel gece çıkmalık bir parfümdür. Bunu alıp gece <laughs> çıkabilirsiniz. Gece kulüplerinde, akşam yemeklerinde, böyle ağır davetlerde ya da partilerde inanılmaz bir şey. Böyle akşamlık ama. Sabah böyle milletin burnunu böyle darlamaya gerek yok. Akşamlık sıkılabilecek, ağır denebilecek parfümler arasında ilk 5'te, öyle söyleyeyim. İlk 5'te. İçerisinde misk var yine, hiç şaşırtmadım. Çiçeksi ve odunsu yazmışım. Anlayın yani işte. <laughs> Bunu gerçekten elinizin altında bir durum olursa bana güvenin ya. Yani benim ağır bir parfüme ihtiyacım var, çok fresh kokum var derseniz ve Portrait of a Lady'ye bütçeniz yoksa şunu kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Al. Al ve bana at mesajını. De ki Ala beni yanılttın de. Gerçekten bu çok kötü bir kokuymuş de bana. Demeyeceksiniz. Çünkü ben zaten aralarından çok eleyerek diğerlerinden daha farklı kokular seçmeye çalışıyorum size. Versace geliyor sırada. Versace'yi alalım. Bu Versace'nin daha önce Trendyol'da bu 4 linkten bir tanesi Versace linkiydi. Daha önce size bunun linkini koymuştum. Bu benim ergenliğim. Bu koku ağır bir koku değil. Bu koku çiçeksi bir koku. Ama kendini çok belli eden bir koku. İnanılmaz kadınsı. Biraz da böyle soft. Yemek yapmayı seven kadın bir yandan. Anladınız mı? Hem partisinde hem de bulgur pilavını yapabilen kadın kokusu. Bu inanılmaz bir koku. İnanılmaz bir koku bu. Neymiş var? Neymiş varmış? Gardenya, şakayık, portakal çiçeği. Yalvarıyorum. Ayırdığınız bir bütçe varsa bunu alın çünkü kalıcılığı 10'da 10. Sizi asla bu konuda kötü harcama yapmaya itmem. Kalıcılığı 10'da 10. İki fıs sık, bütün gün bitti. Üstünüze yapışacak o koku. İnanılmaz temiz kokuyor. Hiç öyle bir ağırlığı yok. Gün içerisinde yani bütün gün sıkabileceğiniz fresh bir koku.
Ben böyle konuşuyorum, inşallah fresh'tir yani sizin gözünüzde de. Yani varsa hala nesi fresh demeyin bana. Çünkü benim gözümde ağırlar çok ağır. Çok baharatlı kokular var. Elie Saab'a geçiyorum. Şimdi Elie Saab'ın daha eski kullandığım, bu aralar unuttuğum bir normal klasik kokusu var. Şöyle normal bir şey. Elie Saab yazıyor. Şimdi Elie Saab odunsu, zambak, kaşmir, amber demişim. Bu benim çok geçmişe. Hepsi öyle. Çünkü hepsinin bir dönem kullandım, bıraktım, kullandım, bıraktım falan. Ama çok fazla parfüm olduğu için bazen bir hafta aynı parfümü sıkıp bazen diğer hafta aynı parfümü sıkıyorum falan. Ama bu böyle hayatımın belli bir döneminde 2 günde bir uzun bir dönem sıktığım bir parfümdü. Bunu alabilirsiniz ama çok kalıcı mı? Elie Saab'lar çok kalıcı değil. Çok güzel kokuyorlar ama aşırı kalıcı olduğunu söyleyemeyeceğim. O yüzden puanım 7. Arkadaşlar. Elie Saab'ın bir müthiş kokusu var bu arada. O da yeni çıkardığı Elie Saab Royal. Royal böyle mavili bir şeyler var. Görünüyor mu bilmiyorum arkasında da. Bu Royal'ı ben şeyden almıştım. Duty Free'den almıştım. Bu hangi? Bu ne zamanlarım? Aa, bir yurt dışım bu benim. Herhalde ben bunu bir tatilde yanımda götürdüm. Full o tatilde bunu sıktım. O yüzden Berlin falan mı? Bilmiyorum ya, inanın böyle şeyler oluyor mu size? Ben çok gidiyorum böyle yani ne zamanda neler yapıyordum o dönemde falan. Kokuyla çok geriye gidiyorum. Yanından bir insanın parfümü falan geçtiğinde çok bir 15 dakika iptal oluyorum yani. Direkt o kişiye klik oluyorum falan. Çok enteresan. Bu Royal'ın içinde mandalina özü, Türk gülü, Bulgar gülü, portakal çiçeği özü, patchouli, sandal ağacı, amber ve vanilya var. Bir tık ağır gibi, yani bir tık yoğun bir koku ama içine de çok meyveli. Yoğun meyveli aslında. Yine kalıcılığına 7 verebilirim. Çok fazla kalmıyor Elie Saab'lar dediğim gibi. Ama o kadar güzel kokuyor ki almak istiyorsunuz. O yüzden ben bunu bırakırım linkini. Siz düşünürsünüz. Sıra geldi Kenzo'ya. Bu parfüm Kenzo World. Kenzo World'un içinde kehribar, taze misk, beyaz çiçek ve gül varmış. Bunu da hatırladım. Şöyle bu arada. Burada da topu var şöyle. Kenzo yazıyor içinde. Bunu da nasıl diyeyim? Bunu da çok sevdiğim, yani şöyle çok güzel. Bunların hepsi zaten büyülenip aldığım kokular ama maalesef sabah çıktığımda akşam mesela üzerimde kalan bir koku değil Kenzo. Jo Malone'lara geleceğim. Jo Malone'ların linkini verebilir miyim bilmiyorum. Bakmadım henüz nerede olduğunu. Şimdi benim 3 tane Jo Malone'um var. Tamam mı? Ay, bir tanesi bu. Bunu bana Jo Malone kendisi yollamıştı. Star Magnolia diye. Çok aslında kalıcı bir şey beklememek gerekiyor. Bu en fresh parfümlerimden bir tanesi olabilir. Çok çiçeksi meyveli bir seriydi zaten. Bunlar 3 renk gelmişti sanırım bana hediye olarak. Sarısı falan da vardı. Bunun aynı zamanda saç parfümü de var orada. Benim için aşırı çiçek, ya aşırı fresh. Ya ben bunu evde otururken böyle misafirim geldiğinde falan sıkıyorum genellikle. Ama fresh sevenlere, mesela annem gibi, diğerlerini çaldı zaten. Annem gibi fresh sevenlere tavsiyemdir bu Jo Malone. Jo Malone'un bunu kendim aldım. Bunu da Banu ablaya buradan selamlarımı iletiyorum. Banu abla annesiyle beraber, Türkan teyzeyle beraber, Fezi'nin işte annesi Türkan teyzeyle Banu abla parfüm Kullanıyorlardı. İkisinin farklı farklı. Ben Banu ablalara gittiğimde orada parfümü kokladığımda böyle kadının yakasına yapıştım bu ne diye. Onlardan bir tanesi bu Orris ve sandal ağaçlı Intense diyor. Diğerlerine göre daha yoğun. Bak, stüdyo zamanları bu. Bu stüdyonun baştaki Banu abla. Evet Banu ablanın olduğu ne zamanlar olduğunu hatırladım ama size söylemeyeceğim. Böyle gözümün önünden geçiyor biliyor musunuz? Bu video bana hiç iyi gelmedi. Bu parfüm Jo Malone'un en iyi parfümlerinden bir tanesi olabilirdi. Ama değil. En iyi parfümü çünkü artık satışta olmayan bu parfümleri. Bunun ne olduğunu söylüyorum. Blue Agave ve kakaolu. Atmayacağım. Asla atmayı düşünmüyorum. Sadece koklayıp koklayıp hatırlayacağım. Jo Malone, buradan beni duyuyorsanız yalvarırım. Yalvarırım. Blue Agave Kakao'yu getirin. Ben eğer satışa tekrar sunulursa ve bunu tekrar üretmeye başlarsanız yemin ederim her hafta story koyarım. Anlaşır mıyız o şekilde? Çok istiyorum. Yani işin özü Jo Malone'un bugüne kadar çıkarıp çıkarmış olduğu en iyi koku bu. Blue Agave'ydi. Ama artık yok. O yüzden siz bu Orris sandal ağaçlı olan alabilirsiniz. Bu da gerçekten inanılmaz bir koku. Bunun içeriği zaten direkt ismi. Bir sonraki parfümüm Gucci Bamboo. Bunun içinde ne varmış? Bu arada Jo Malone'ların kalıcılığını söylemeyi unuttum. Biraz 6-7 civarı. 6 diyebiliriz. Gucci Bamboo'nun içinde sandal ağacı, vanilya, gri amber, Casablanca, zamba, portakal çiçeği varmış. Şöyle bir bambu şeklinde zaten şeyi falan. Farkındaysanız sıkmamışım. <laughs> Bunu bana TH Kozmetik yolladı. Çok teşekkür ederim kendilerine tekrardan. Bayağı bir Gucci yollamışlardı hatırlarsanız, Gucci parfüm. Ve deli olmuştum ama bana kala kala iki parfüm falan kaldı. Çaldılar çünkü. Bunun kalıcılığına da ben bir 8 veririm. Gucci'lerin bu arada hepsinde öyle. Yani Gucci'de kalitesiz bir şey genelde çıkmıyor. Bambuyu seviyorum da bunu kullanmaya başlasam ne olacak? Bir sonraki parfümümüze geçiyorum. Hazır mısınız? Son iki parfümüm kaldı zaten. En sevdiğim Gucci'yi en sona ekleyeceğim. Bir Gucci'den daha bahsedeyim. Bu Gucci'nin Gucci Guilty. Hatırlarsanız Ahmet'le bunun fotoğraf çekimini de yapmıştık Thea Kozmetik için. Ben bunu size kendi deneyimlerimle anlatmak istiyorum. Çünkü Amerika'da çok sıktım bunu. Bu gerçekten çok fresh bir koku. Ya böyle çok, nasıl diyeyim, böyle mutlu eden bir koku yani. Böyle bir sizi yoracak, sizi böyle ağırlaştıracak, böyle üzerinize yük bir koku değil. Böyle sessiz, sakin, tatlı, çok tatlı bir koku. Şimdi size favorimden bahsedeceğim. Bunu alın ya. Lütfen eğer parfüm arayışınızdaysanız, ben para vereceğim, alacağım, yeter artık canıma tak etti bir parfüm olsun ama olsun diyenlere tekrar sesleniyorum. Bu Gucci Guilty'nin içinde böğürtlen, Bulgar gülü, golden wood yani odunsu ve amber demişim. Bunu ben zorla Sinan diye bir arkadaşıma, Sinan Benzo'ya buradan sevgilerimi yolluyorum. Zorla doğum günü hediyesi olarak aldırdım. Her yerime sıktım. Bunu ben daha önce 2 şişe bitirdim bu arada. Bu 3. şişem. Bu böğürtlen kokusuna hasta olacaksınız. Hasta olacaksınız. Amberle böğürtlen birleşimi inanılmaz bir koku. İnanılmaz bir koku ya. Bunu da size kesin ekleyeceğim ama yalvarırım buna bakın. Yalvarırım buna bakın. Bu inanılmaz. Tam pazarcı bal satan adam gibiyim şu an. <laughs> Ama parfüm konusunda aşırı heyecanlanıyorum. Koklamanızı çok isterim bunları.
Şunu, şunu, şunu. Lütfen bunu alın. Vallahi bunu alın. Başka da bir şey demiyorum. Bunu alın. Teşekkürlerinizi bekleyeceğim. Vallahi. Resim atın bana. Ben bunu sipariş et. Ya bana güvenin ya. Bana güvenin. Eğer gerçekten parfüm arayışınız varsa şunu alın ve olay bitsin. Tabii diğer söylediklerimi tenzih ederek konuşuyorum. Hani bunları da içlerinden böyle içeriğini falan anlattım. İçlerinden tabii beğendiğiniz olur, bir şey olur. Hepsi benim favorim. Ya bu arada burada bahsettiklerimin hepsi benim günlük parfümlerim. Yani ben bunların hepsini her dakika sıkıyorum. O yüzden de hani böyle aralarından eleyim, şunu daha çok tavsiye ederim dediğim bir şey yok. Sadece siz içindekilere bakıp, işte fiyatına bakıp, size hitap eden içeriğine bakıp falan. Hatta şişesine bile bakıp karar verebilirsiniz. Ben yine de ne olur ne olmaz hepsini tek tek bulup Instagram'dan, buradan, YouTube'dan aşağıya hepsinin linkini bırakacağım. Dediğim gibi bir parfüm ihtiyacınız varsa bu sizin için bir kılavuz olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle küçük küçük videolarla farkındaysanız sürekli burada karşınızda oluyorum ve olmaya da devam edeceğim. Lütfen evde kalın, sağlıklı kalın, bol bol su için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.